İyilik yeni bölümde neler olacak? İyilik dizisi final mi yapacak? Neslihan ve Atilla evlenecek mi? Damla hapse mi giriyor? Hepsini bu videoda anlatacağım. Öncelikle İyilik dizisi final yapmamalı diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. İyilik dizisi maalesef final kararı aldı. Dizimiz yirmi yedinci bölümde, yani iki bölüm sonra final yaparak ekranlara veda edecek. Reytinglerin düşük olmasından dolayı bu karar alınmış oldu. Umarım bu karardan vazgeçilir ve bizler de bu güzel diziyi izlemeye devam ederiz. Artık son iki bölüm olduğu için gelişmeler hızlanacak. Neslihan Atilla ile evlenecek. Damla ise artık bedel ödeyecek. Neslihan Atilla'nın evlilik teklifini kabul edecek ve bunu herkese duyuracak. Murat bu duruma karşı çıksa da engel olamayacak. Murat çaresiz kalacak ve evliliğe razı olacak. Neslihan ise Atilla ile çok mutlu olacak. Damla ise hapse girecek. Damla'nın işlediği cinayetler ortaya çıkacak. Damla çaresizce hapse girecek. Murat ise çok mutsuz olacak. Neslihan ise çok mutlu olacak ve Atilla ile bebek yapmak isteyecek. Neslihan çok mutlu ve güçlü bir şekilde karşımızda olacak. Anlayacağınız İyilik dizisinde Neslihan ve Atilla için işler yoluna girerken Damla ve Murat ise yolun sonuna gelecek diyebiliriz. İyilik dizisi analiz ve tahmin videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşünceye kadar hoşça kalın.